iki bin on dört iki bin yirmi dört döneminde NATO Genel Sekreteri olan eski Norveç Başbakanı Jens Stoltenberg, Nöbet Bende, Savaş Zamanında NATO'yu Yönetmek isimli kitabında anılarını anlattı. Stoltenberg kitabında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la anılarına geniş yer verdi.
For this summit, uh, President Nausėda, and also.
Eski NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, on yıl boyunca yürüttüğü NATO Genel Sekreterliği dönemindeki anıları ve gelişmeleri ele alan bir kitap yazdı. Stoltenberg kitabında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmelerine de geniş yer verdi. Stoltenberg'in bir Ekim iki bin on dört bir Ekim iki bin yirmi dört döneminde sürdürdüğü görevine ilişkin Benim Dönemimde Savaş Zamanında NATO'ya Liderlik adlı kitabında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la iki bin on dokuz yılında külliyede gerçekleştirdiği kritik bir görüşmenin perde arkasını anlattı. Stoltenberg kitabında Ekim iki bin on dokuzda Erdoğan'ı ziyaret ettiğinde Barış Pınarı Harekatı'nın DAEŞ'e karşı verilen mücadeleyi zayıflatabileceğine dair kaygılarını ifade ettiğini yazdı. Görüşmede Erdoğan'ın son derece net olduğunu söyleyen Stoltenberg, Erdoğan'ın kendisine dönerek Y P G teröristtir, sen de bunu daha önce söyledin, neden artık söylemiyorsun? Evet, onlara DAEŞ'le savaşmak için ihtiyacınız var ama bu onları daha az terörist yapmıyor dediğini yazdı. Stoltenberg, görüşmenin gergin havasının Erdoğan'ın ani bir sorusuyla dağıldığını anlattı.
Genel sekreter mısır sever misin diye sordu birden Erdoğan. Yüzümdeki şaşkın ifadeyi fark etmiş olmalı ki soruyu tekrarladı. Mısır sever misin? Şu an tam mısır mevsimindeyiz. Ben de mısır severim dedim. Bunun üzerine Erdoğan, o zaman mısır yiyeceğiz dedi ve kapının yanındaki bir görevliye işaret etti. Birkaç dakika sonra içeriye altın sarısı mısırlarla dolu büyük bir tepsi geldi. Hepimiz yaklaşık sekiz on kişiydik. Çıplak ellerimizle alıp yemeye başladık. Ardından nefis kavrulmuş kestaneler geldi.
Samimi sohbete rağmen asıl konunun ciddiyetini unutmamaya çalıştığını belirten Stoltenberg, operasyonlar sonucu ölümler ve büyük göç dalgaları yaşandığına dair raporlar geldiğini ve müttefikler adına itirazlarını dile getirdiğini aktardı.
Dikkatli olmanız gerekiyor. Türkiye'nin askeri eylemleri orantılı olmalı ve sivilleri hedef almamalısınız dedim. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise biz teröristleri öldürüyoruz, sivilleri vuran sizsiniz. Rakka ve Musul'da DAEŞ'i bombalarken kimse buna ses çıkarmıyor dedi. Erdoğan'a bu noktada haklı olduğunu düşündüğümü söyledim.
Kitapta Stoltenberg, Rus uçağının düşürülmesi, NATO'nun genişleme süreci ve Batı içindeki Türkiye tartışmaları gibi kritik başlıklarda yaşanan görüş ayrılıklarına da yer verdi.